Hazırız.
Eğer hazırsanız gong sesiyle ilk oyunumuz başlasın.
Haydi bakalım.
Buyurun.
Evet. Güzelce kavra Serdar. Güzel kavruyoruz. Evet işte bu. Haydi sakin.
Evet,
Evet, evet.
Şimdi koyup lastiğini aç.
tarafta bir ikişer adım farkla
Aç lastiği parmaklarına.
topları.
İşte bu. Bravo.
Evet, Serdar ilk çiftini yerleştirdi.
Devam. Süper. Devam.
Hadi.
Ve Selman da hemen onu takip ediyor.
Sakin ol. Gayet iyisin.
İlk çifti, ilk çift topunu
Adamsın Selman.
Sakin.
Haydi.
yerleştirdi.
Sakin oluyoruz.
Çabuk aşkım.
Serdar ikinci çift topunu yere düşürdüğü için yeniden yerleştirdi.
Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi.
Şimdi
Bravo.
Gel.
aldı onları, aynı anda şişelere doğru gidiyorlar.
Evet. Aç.
Evet.
Aç
Yavaş.
Bakalım hangisi daha
lastiğini.
Yavaş.
önce koyacak. Maalesef
Yavaş. Tamam.
Bravo.
Selman düşürdü.
Bravo.
Serdar ikinci çiftini de yerleştirdi.
Bravo. Süpersin. Aynen devam. Sıkıyoruz. Sık.
Hadi.
Evet.
Gel.
Evet.
Gel,
Evet,
Üçüncü
gel, gel,
Serdar
çiftimiz.
gel, gel.
üçüncü çiftini yerleştiriyor mu acaba şişeler üzerine?
Getir, eğdir biraz, eğdir, eğdir. Evet, aç lastiğini, lastiğini aç.
Yavaş. Yavaş, yavaş.
Aç, işte bu, bravo.
Tamam.
Ve üçüncü çift de tamam.
At onu, at onu, at onu, at onu, at onu, at, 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 at.
Bravo. Yapacaksın.
Selman maalesef vazgeçti,
Gel.
Harikasın.
attı. Şimdi Serdar üçüncü çiftini yerleştirirken Selman acaba
Bravo. Üç. Bravo. Sakin, sakin.
Sakin.
hızlanabilecek mi biraz?
Sakin.
Sakin.
Dördüncü çifti pardon, ama yerleştiremedi. Yere düştü.
Zaten o bir çift
Ona odaklan
Selman bakalım ikinci
yerleştirdi daha. Biz
sadece.
çift
öndeyiz,
Pratiğini
topunu
sakin ol.
çözdükten sonra Acele etme.
O sadece bir çift koyabildi.
yerleştirip maalesef onu da yerleştiremedi.
Ah, Dikkatli bırak, biz dörtteyiz.
Ve dördüncü çift.
Bravo. Süper.
Serdar'da dördüncü çift tamamlandı.
Bravo. Sakin ol, onların daha bir çifti var. Sakin ol.
Hızlı, hızlı, hızlı,
Selman tek çift
Sakin.
hızlı.
ancak yerleştirebildi şu ana kadar.
Rahat rahat oynayabilirsin. Rahat rahat. Ötekine dikkat et, yanındakine çarpacaksın.
Tamam. Yavaş, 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 yavaş.
Dikkat et. Tekrar.
Maalesef Serdar taşırken düşürdü.
Dikkat et. Bunu da koy.
O yandakine lastiğini biraz kısa
Tamam. Dikkat et, diğerine dikkat et.
Ama
tut. Kısalt
Tamam, oldu.
Selman ikinci çifti yerleştirdi.
lastiğini.
Bakalım
Ağır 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 ağır.
Lastiğini kısalt.
bak biraz hızlanabilecek mi Selman? Eğer hızlanırsa Serdar'ı yakalama ihtimali var.
Heyecan yapma, gayet iyiyiz. Kısalt lastiğini şimdi artık. Evet.
Bakıyoruz.
Evet, kısa tut artık.
Serdar acaba
Kısa tut artık. Aç.
Bırak at.
çok kolay
Bravo.
Evet.
yerleştirdi beşinci çiftini.
Süper.
Lastiği kısaltıyoruz, tamam mı?
Selman maalesef iki çiftte
Biraz daha sakin. Hadi
Serdar, lastiği
daha.
Serdar.
kısaltıyoruz. Kısa tut lastiğini çünkü yanda çarpıyor.
Çabuk aşkım, hadi biraz.
Kısa tut.
Serdar topları yerleştirdi, daha alırken düşürdü.
Son çiftimiz, sakin ol.
Son çifti olacak ama maalesef Selman da düşürdü.
Tamam, at.
Serdar bakalım.
Hayatım son.
Eğer bu çifti şişelerin üstüne yerleştirmeyi başarırsa bu çift topu
Sakin ol. Sakin ol. Açtır, aç lastiğini.
Ağır ağır ağır.
Aç.
Tekrar.
Bırak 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 bırak.
maalesef düşürdü.
Onlar şeyde tamam.
Tekrar.
Sonda takıldı. Bu arada
Hadi.
Haydi hadi.
Evet, ağır ağır.
Selman üç çifti tamamladı.
Yapamadı.
Bir tane var.
Biraz daha hızlı.
Arada
Sakin ol.
Serdar son, son.
iki çift var ama tabii ki Serdar
Gel.
Sakin.
takılmaya devam ederse Selman yetişebilir. Bakalım şu anda
Sakin.
Çabuk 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 çabuk.
son çiftini yerleştirebilecek mi
Tamam.
Yavaş. Panik yapma.
Serdar?
Panik
Bu arada
Hadi biraz daha hızlı.
yapma.
Selman dördüncü çifti yerleştirdi.
Biraz daha hızlı.
Serdar sakin.
Yetişiyor gibi.
Çabuk çabuk hızlı hızlı hızlı.
Serdar'cığım panik yapma.
Çok az fark kaldı.
Hızlı.
Tek çift top farkı kaldı
Tamam.
Lütfen panik yapma.
arada.
Kapat lastiğini.
Bakalım Selman yapabilecek mi?
Gel. Açıyorsun.
Tamam at at at
Fakat
Aç.
at at at.
Serdar bu arada son çifti yerleştiriyor mu?
Aç. Aç. Te- dene, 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 dene.
Çabuk çabuk biraz hızlı.
Dene.
Yapamadı.
Dene, onu dene şimdi.
Hadi.
Zorlanıyor maalesef son çiftte.
Serdar, dikkatini dağıtma.
Hadi. Onlar daha gerideler.
Yavaş tamam at.
Onlar daha gerideler.
Ağır ağır ağır.
Serdar bu kadar kolay geldi buraya kadar ama son çiftte takıldı.
Devam et sen. Daha gerideler.
Selman'a büyük avantaj
Koş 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 gel.
Hayatım sakin olur musun?
sağlıyor tabii bu ama
Sakin, sakin.
Sakin ol lütfen.
Selman bunu kullanabilecek mi?
Yavaş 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 dikkat et dikkat et yavaş.
Acele etmeden.
Maalesef kullanamıyor.
Serdar sakin ol hayatım.
Bana sakin olmasını söyle.
Son çiftimiz.
Acele etme.
Serdar'ın son çifti
Olmaz
Onların
hala.
olacak hadi.
iki çifti var daha.
Heyecanlanıyor, görüyor musun?
Heyecanlan.
Arada bir
Gerdir, gerdir.
Heyecanlanma.
çift top farkı var.
Gerdir, aç, sonra sık. Sonra sık.
Sakin ol
Sakin ol, sakin.
Evet.
sakin ol.
Selman.
Serdar
Sonra sıkıyorsun.
Evet, evet, evet.
Aç.
acaba son çifti yerleştirebilecek mi?
Yavaşça, yavaş.
O yapamıyor.
Bu arada Selman
Açık getir.
Yavaş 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 acele
Kapatıyorsun getirirken.
maalesef yine
etme.
Mesafesini koruyarak götür.
Açık getir. Daha onun iki çifti var. Bizim
iki,
Götürürken şey yapma ya.
son çiftimiz.
iki tarafta takılmış vaziyette.
Son
Götürürken topu yanaştırma.
Evet.
iki tane kaldı.
Daha
Serdar'cığım
Selman çok büyük bir
sakin ol götürebilir.
yanaştırma. Sık topları.
avantajı maalesef
Evet. Kıpırdatma.
Heh.
Kıpırdatma.
kaybediyor.
Kıpırdatma.
Evet, bu olacak,
Yavaş sakin
Kıpırdatma.
olacak.
ol
İnşallah.
Aç.
sakin ol.
Aç lastiğini.
Sakin ol.
Parmağını aç. Or orayı, orayı da aç.
Bu olacak.
Ve evet, Serdar bitirdi. Bin puan Serdar'a gidiyor.
Süper.